Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Dün gece yapmış olduğum çekim, gece 4.15'te yapmış olduğum çekim 15 dakika önce 15.45'te, yani tam 11.30 saatte, dediğim gibi 12 saat demiştim. 12 saati bile bulmamış. Hesabıma geldi. Güzel bir güven testi oldu bu bizim için LIDL sitesiyle ilgili. Çünkü ben tüm paramı çektim. Hatta sitenin vermiş olduğu 3 dolar bonusu da beraberinde çektim. Hiçbir şekilde sorun olmadan para tamamıyla yattı hesabıma. Güzel bir güven testi oldu bu sistem için bizim nazarımızda. Şöyle 77 dolara 1,5 dolar gibi de küçük bir kesintisi olmuş. Normaldir. Diğer Ponzi'lerde çok daha büyük kesintileri gördük. %7'leri, %10'ları. Burada sanırım %2 civarı bir kesinti var. Gayet güzel. Sistem bizi tatmin etti. Bize güven verdi. Ben tekrardan üye olmak isteyenler için linki bırakacağım açıklama kısmına. Telegram grubumuzun da linkini bırakıyorum. Herhangi bir sorun ve görüşleriniz için ulaşabilirsiniz. Esenlikler.